Resmen biraz Fener taraftarının Trabzonspor.
Ne oldu?
Ne oldu hocam?
İyi misin hocam? Bir ara verelim.
Biraz ara ver.
Peki bir bandımız var o zaman.
Bir ara verelim. Bir ara verelim arkadaşlar.
Aa, hayırdır?
Dur ne oluyor?
Bir ara verelim, kapatın.
Tamam şeyi verin abicim. Siz bir bant girin.
Arkadaşlar bir VTR girin, bir şey girin ya.
Trabzon bandını girin arka arkaya.
Dur lan kayıp mı?
Trabzon bandına girin. Protesto yürüyüşüdür.
Trabzonspor taraftarı şampiyonluk kupasını istiyor. Bordo Mavili taraftarlar yeni yılın ilk gününde Futbol Federasyonu'nun İstanbul İstinye'deki binasının önünde ve Trabzon sokaklarında protesto gösterisinde bulundu. Bordo Maviller haklarının gasp edildiğini vurgularken adaletin bir an önce yerine getirilmesini talep ettiler. İstanbul'daki gösterilerde Galatasaraylılar da Trabzonspor'a destek verdi.
Biz de destek için geldik Trabzonlulara. İşte haklarının verilmesini istiyoruz. 58. maddenin de değişmemesini istiyoruz.
Buradaki bu topluluk adalet istiyor.